Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün BitTorrent'in incelemesini ve analizini yapacağız. BitTorrent hakkında bazı haberlerimiz var. Onları da yorumlayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar BitTorrent'in analizine geçmeden önce şu sağ kısma bakar mısınız? Şöyle, şöyle biraz yana kaydırayım, iyice görün. Şimdi arkadaşlar BitTorrent burada gördüğünüz üzere günlük değişimde yüzde üç nokta kırk üç değer kazanmış. Çoğu altcoin'e bakarsan şu an kıpkırmızı. Yani şu dolar zaten şu dolar endeksi falan. Çoğu altcoin kıpkırmızı. Yani bir de T R X yükselişte bugün. Yani çoğu altcoin düşüşteyken B T T böyle bir yükseliş yapıyor. Hem de B-, Bitcoin kıpkırmızı iken yani. Bitcoin de o kadar değer kaybetti. Yani B T T de biraz değer kaybetti ama bugün bir yükseliş gerçekleştirmeye çalışıyor. Şimdi bunun nedeni nedir derseniz BitTorrent bildiğiniz üzere yeni projelerini yayınlayacaklar. Yayınladılar daha doğrusu. O yüzden bir yükseliş oldu. Yani balinalar falan alım yapmaya başladılar. Bakın arkadaşlar BitTorrent'in haftalık raporuna bakarsanız aktif madenciler bir nokta elli milyonu aştılar. Ee, bunun ne-, en büyük nedeni ise BitTorrent'in yeni projelerinin yayınlanması. Biz mesela kızıyorduk BitTorrent'in kurucusu yani, e, şimdi unuttum adını ama kendisi hep Bitcoin'le falan ilgileniyordu. BitTorrent, Tron'la falan hiç ilgilendiği yoktu şöyle Haziran, Temmuz aylarında. Şu an adamın adını da unuttum. Yani onlarla ilgilen, ilgileniyordu Bitcoin'le vesaire. BitTorrent falan unutmuştu. Yani böyle bir proje çıkarttılar ve yükselişe başladı BitTorrent. Bakın toplam sözleşmeler elli dört nokta iki milyonu da aştı. Toplam gelirleri ise on nokta altmış bir milyarı aş-, aşmış. Ve en çok madenciye sahip ilk üç ülkede Almanya, Amerika, Japonya. üç yüz on dört bin üç yüz doksan iki madenci Almanya'da bulunuyor. Şu an Türkiye'de burada mavi gözüküyor. Mesela Amerika kırmızı gözükürken bir de Japonya'da kırmızı gözüküyormuş. Evet, Japonya'da buralarda gözüküyor kıpkırmızı. Bir de Almanya burada. Ya Türkiye'de daha çok alım yapılıyor diye düşünüyorum. Yani şey madencilikten ziyade, e, biraz alım daha çok yapılıyor. Bence BitTorrent'e en çok alan ülkelerden bence ilk beşe gireriz. Yani BitTorrent burada çok yayıldığı için ünü. Şimdi BitTorrent bir de çekiliş yapıyorlar arkadaşlar. bir milyon tane B T T yayın yani dağıtacaklar. Çok büyük ödüller gözüküyor. Yani ne kadar ediyor bilmiyorum ama bir milyon B T T yani kaç lira ediyor onu bilmiyorum ama siz hesaplarsınız. Bir de çekilişin burada kurallarını falan anlatmışlar arkadaşlar. Yani Twitter sayfalarını biliyorsunuz zaten. BitTorrent yazınca çıkıyor.
Yani burada çekilişin kurallarını falan anlatıyor. Şimdi linke girip anlatırdım uzun uzun arkadaşlar. Çekiliş nasıl katılıyor, şartlar nedir vesairedir. Şimdi siz kendiniz iyi, daha iyi okuyun arkadaşlar. Yani orada daha iyi anlarsınız. Şimdi benim anlatmam daha kötü olur. Sizin okumanız daha önemli. Biraz uzun bir yazı çünkü arkadaşlar. O yüzden okumak istemedim. Kendim okudum da şu an e, anlatmayacağım. Siz okuyun arkadaşlar oradan nasıl çekilişe katılınıyor diye. Bir de arkadaşlar şöyle BitTorrent'in e, incelemesine gelecek olursak, yani böyle bir günde ben BitTorrent'in uçacağını düşünüyorum arkadaşlar. Büyük yükselişler yapabilir BitTorrent. Hazırlıklı olun. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Çünkü Bitcoin kırmızı yakarken e, bir tane altcoin yeşil yakıyorsa, yani güzel bir yükseliş yapıyorsa, e, Bitcoin de hem yeşil olduğunda pump yapmaya başlıyor şu anda. Şimdi arkadaşlar BitTorrent'e baktığınızda şöyle çizgiyi alırsak bir fincan kulp oluyormuş. Bakın şöyle bir fincanını yapmış. Buradan da bir kulbunu yapmış. Ama buradan red yedi arkadaşlar. Yani o kadar talihsiz bir ana denk geldik ki. Ya şuradan zaten fincanı yapmışız. Bakın şöyle fincanımızı gerçekleştirmişiz. Kulbu gerçekleştirmişiz. Bitcoin'in de salacağı tuttu, böyle bir düşüş oldu. Bir tane daha altcoin var arkadaşlar. Şimdi hangisiydi o aklıma gelmedi ama aynı formasyon onda da vardı. Ve yine Bitcoin'in düşesi geldi. Yani Bitcoin hiç işimize yaramadı. Bitcoin mesela iki üç gün sonra böyle bir düşüş yapsa en azından fincan kulp tamamlanmış olur. Mesela BitTorrent burada yakalanır falan. Buraya kadar bir düşüş gelirdi belki. Ya tam kulp gerçekleştiği zaman da düşüş gelmesi çok talihsizliğimize geldi BitTorrent hakkında da. Yani o olmasaydı çok iyi yükselişler başlayabilirdi şimdiden. Öyle düşünüyorum. Belki şu an ellili seviyeleri konuşuyor olabilirdik. Şimdi arkadaşlar bir, biraz indikatörlerimize bakarsak şöyle Bollinger bandını açalım. Şöyle Stochastic R S I bir de T D dokuza bakalım. Bizim için neler söylüyorlar bu indikatörler. Şimdi günlük bazda ama dört saatliğe bakalım ilk. Şimdi burada kırmızı dokuz yaktıktan sonra yeşil iki sayıyor. Şimdi bunun geçerli olması için yeşil iki olarak kapatması gerekiyor. üç saat on dokuz dakika var kapatması. Yani saat yedide. Ben bir daha önce atarım büyük ihtimal saat yediden önce. O yüzden saat yedide kontrol edin. Yeşil ikiyi bırakmış mı? Yeşil iki geçerli olursa mesela şunun gibi belki yükseliş olabilir. Tabii Bitcoin de olumlu olursa. Bakın şurada da dip olduğunu söylemiş Stochastic R S I. Çünkü kafasını yukarı çevirmiş. Kafasını yukarı çevirince öyle güzel bir anlama geliyor. Yani yukarı gideceğim manasına geliyor. Bir de Bollinger bandında daha orta bandına kadar hedefimiz var. Yani kırk beşe kadar ulaşabileceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Şöyle günlük bazda bakarsak günlükte de orta bant olan kırk üç seviyelerine ulaşmamız gerekiyor ama burada stokastik R S I pek güzel durmuyor. Ama şöyle bir durumda olabilir. Yani dip yapmadan mesela şuradaki gibi arkadaşlar burada bir, e, dibini gerçekleştirmiş, hafif bir yükseliş olmuş. Sonra daha büyük bir dip olmuş. Mesela bunun gibi olursa arkadaşlar biraz kendisini yukarı kaldırır kırk üçe kadar. Ondan sonra az bir şey daha düşüş olabilir. Çünkü Bitcoin'de hareketi bu konuda önemli bir rol oynuyor. Mesela Bitcoin'de şu an kırmızı iki yakıyor. Güzel durmuyor. Stokastik R S I de tepeden kafasını aşağı çevirmiş gözüküyor. Bu iyi değil arkadaşlar. Şimdi Bitcoin için bu durum pek iyi gözükmüyor. Şimdi buradan indikatörlere bakarsak dört saatlik olarak bakın arkadaşlar özet olarak sat sinyali veriyor çoğu indikatör. Bakın hareketli ortalamalar güçlü sat sinyali verirken e, osilatörler nötr durumda şu an. Yani mesela R S I otuz seviyesinde olsaydı belki dibe çok yakınız ya da dipteyiz diyebilirdim. Ama şu an R S I kırk seviyesinde. Stokastik R S I'de kırk dörtte. Bakın burada M A C D sat sinyali veriyor mesela. Durun şunu kapatayım. M A C D sat sinyali vermesi kötü olmuş. Mesela şuradan M A C D'yi açarsak şöyle M A C D bir saniye şöyle bir tane indikatörü kapatayım. Şöyle M A C D'yi açalım. Bir de M A C D'ye bakalım. Şimdi M A C D sat sinyali vermiş günlük bazı. Orada dört saatlikti. İlk dört saatliğe bakalım. Şimdi M A C D dört saatlikte sat veriyor ama arkadaşlar mesela hafif yükselişlerde şu an M A C D sıfırın altına bir de mesela mumları görüyorsunuz arkadaşlar. Mumlar çok büyük olmuş. Mesela burada sat sinyali verirken mumlar küçük. Yani güçlü bir sat sinyali değil. Mumlar büyüdükçe, e, güçlü bir sat sinyali oluşuyor. Mesela şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela bunlar iyice dibe yaklaştı. Böyle kafasını çevirmek zorundalar. Bu mavi de alttan kesince bize bir al sinyal çıkar. Bir de güçlü al sinyal çıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü eskiden de örnek vermek gerekirse bakın mumların büyüklüğüne bakın, sonra al sinyal verince mumlar bu kadar büyük hale gelmiş. O yüzden böyle bir harekette olabilir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.